Bismillahirrahmanirrahim. Ramazan ayının 11. Gününün duası. Allah'ım, bugün de iyilik ve ihsanı bana sevdir. Fısk ve günahtan beni nefret ettir. Gazabını ve cehennem ateşini bana haram et. Yardımınla ey imdad isteyenlerin imdadı. Allah'tan biz bugün istiyoruz ki bize ihsan eylesin ve ihsanı sevdirsin. Bunun manası nedir? Her bir insan yaptığı ibadetler ve o Allah'ın emrettiği şeylere itaat edip yerine getirirse, bunun manası budur ki bu insan Allah'ın emrettiği şeyleri seviyor. Biz Allah'tan istiyoruz ki iyilikleri sevelim, ihsanı sevelim, hayır işi sevelim. Bir şekilde yaşamamız gerekiyor ki o iyiliği sevmek, o ihsanı sevmek içimizden kalksın, kaynaklansın. Bu nasıl gerçekleşir? Değerli kardeşlerim, eğer bir insan işi ve çabası bu olsa ki kendi eksikliklerini, kendi ayıplarını meşgul ola ve onların gidermesine çalışsın, o zaman hep iyiliği sevecek. Başkalarının eksiğini görmeyecek. Başkalarının ayıplarından uğraşmayacak. Bu şekilde olursa iyiliği seveceksin. İyiliğe muhabbetin olacak. Bunu gerçekleştirmemiz için, böyle bir sıfata sahip olmamız için kendi eksiklerimizi giderdikten sonra, kendi ayıplarımızdan meşgul olduktan sonra başkalarına da yardımcı olmamız gerekiyor. Başkalarının hakkında iyi işler yapmamız gerekiyor. Ayetlerden ve rivayetlerden elimize geldiği siparişlere göre, tavsiyelere göre iyilik yaptığımızda, ihsan ettiğimizde, iyi iş yaptığımızda en üst seviyede yapmamız gerekiyor. Sadaka verdiğimiz zaman en iyisinden vermemiz gerekiyor. En güzel şey vermemiz gerekiyor. Eğer mal varlığımız iyi ise en güzel, en değerli şeyleri infak veya sadaka vermemiz gerekiyor. Bazen insan oluyor evinde Bazı eşyalar, bazı şeyler bulunuyor ki kendi için belki fazla önemi yoktu ama başkaları için çok önemlidir. Başkaları için değerlidir. Bunu infak etmek gerekiyor. Bunu sadaka vermek gerekiyor. En birinci mertebede ve ilk hitapta da kendi akrabalarına vermesi gerekiyor. Ayetullah Burucirdi'den naklediyorlar ki hatta bazen fetvalarında bu şekilde buyurulmuş ki eğer kendi etrafında bir fakir, bir ihtiyacı olan varsa başkalarına vermeyin. O yani birinci derecede ona önem verin. Hatta fitre zekatı ki var Ramazan ayının sonunda, diyor ki kendi şehrinizde muhtaç olan, ihtiyacı olan ve fakir olan varsa bunu başka şehire göndermeyin. Rivayette var, Kafi Şerif'te geçiyor. Buyurur ki sizin en iyiniz o adamdır ki başkalarına ihsan ede ve yemek vere, kendi yemek yapıp onlara yemek vere. Bunlar ne yapar? Bu ihsanı sevdirir insana. Bu insana o iyi iş yapmayı, hayır iş yapmayı sevdirir. Biz de bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Biz ayetlerden ve rivayetlerden anlıyoruz ki iyi iş iki çeşit olabilir. Birisi Allah için olabilir. İyi iş Allah için. Diğeri de iyi iştir ama riya için, başkaları için, dediler için, desinler için. Ve tabii ki Allah için olursa makbul olur, Allah için olmazsa zarar olur, ziyan olur, cehennem ateşi olur. İyi iş yapmışsın ama başkaları için yapmışsın, Allah rızası için yapmamışsın. İnfak etmek bir ihsan etmektir. Ayete baktığımızda Allah Muteal buyurur ki ve enfiku fi sebilillah. Allah yolunda infak edin. Ve kendinizi devamında buyurur, kendinizi tehlikeye düşürmeyin. Bunun manası nedir? Yani bu şekilde ayetten bunu anlıyoruz ki infak edersen tehlikeye düşmezsin, belaya düşmezsin, musibete düşmezsin. Ve buyurur tekrar ihsan edin. Niye? Allah ihsan edenleri çok seviyor. Muhabbeti var ihsan edenlere. Ve burada tabii ki yine de ayet-i kerime buyurur ki ihsan edenler, infak edenler mallarıyla, tabii ki ala derecesinde, yüksek seviyede canlar da var. Ama burada şu anda biz ihsan etmek mal varlığından bahsediyoruz. Allah Muteal buyurur ki onlar ki infak ediyorlar mallarıyla Allah'ın rızasını kendilerine çekiyorlar. Allah rızası için olursa ne kadar Allah onu seviyor. Gene de başka bir ayette buyurur ki O ki infak eder ve Allah rızası için infak eder, o muhsin insandır, ihsan eden insandır ve ona ecri, onun ücreti Allah katında çok büyüktür ve korku yoktur. Ve hiçbir zaman Allah yani o kıyamette korku içinde olmayacaktır. Ama eğer insan o ihsanını, o infakını riya için yaparsa, başkaları için, insanlar desinler diye yaparsa o zaman Allah'ın yanında başkasını şerik karar veriyor. Yani müşrik oluyor, şirke müptela oluyor. Biz eğer riya ile bir ameli yerine getirdiğimiz zaman hatta bu iyi iş bile olursa, güzel iş olursa, çünkü riya niyetiyle oluyor, Allah'ı bu işte şerik karar veriyoruz. Riya olan emelin de hiçbir ecri yoktur, hiçbir karşılığı yoktur, hiçbir sevabı yoktur. Tam tersine büyük bir ateş ve öyle bir cezası var ki Allah-u Müteal Kur'an'da da buyurur ki şeytan ile insan komşu oluyor. Yani riya ile yapılan emel şeytan ile komşu olmaktır. Ve onun için biz bunu da bu şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. İhsan kelimesi geldiği zaman, yani sevmek, ihsanı sevmek dediğimiz zaman ayet bize bunu tavsiye ediyor. İnnallâhe yuhibbul muhsinin. Allah ihsan edenleri seviyor. Ve tabii ki bu duanın, bugünkü duanın devamında Allah'tan istiyoruz ki fıskıdan bizi uzaklaştırsın. İsyan yapmaktan, fısk, günah ve hata yapmaktan bizi uzaklaştırsın ki neticesi Allah'ın emrini çiğnemektir. Yani fısk Allah'ın emrini çiğnemektir. O insan ki fısk ve fasık ve günah işliyor, neticesinde fasık oluyor. Ve fasık insanın da ibadetleri, duaları kabul olmaz ve Allah yanında büyük bir ceza ve ateş onu bekliyor. Ve devamında tekrar Allah'tan istiyoruz ki cehennem ateşini bizi korusun cehennem ateşinden, bize haram etsin, Allah'ın gazebi ve səhətinden bizi korusun ki bu Allah'ın korkusu insanda olursa tabii ki bunlardan korunacaktır. Allah'ın yardımını istiyoruz ki bu yardımıyla bizi o emelleri, bu dualarımızı kabul etsin. 12. gecenin namazı 8 rekettir. Her rekette Fatiha'dan sonra 30 kere İnna Enzelnah Kadir Suresi okunur. Allah hep dualarımızı kabul eylesin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.